Sevgili kardeşler, İstanbul severler. Bugün Topkapı'da merhum Adnan Menderes ve Turgut Özal'ın da bulunduğu mezarlıktayız. Bir kardeşimiz var merhum, minyatür üstadı Nusret Çolpan abimiz. Değerli dostlar, tramvay, metroya binip de havalanına gittiğiniz zaman ya da İstanbul'un değişik yerlerinde, Taksim'de, Anadolu'nun değişik illerinde bize ne var görürsünüz? İstanbul'u sevdiren minyatürler görürsünüz. İşte o minyatürleri çizen üstadımız, ağabeyimiz, minyatür üstadı Nusret Çolpan. Kendisi Süheyl Ünver ekolünden. İşte minyatür sanatını bilenler, Matrakçı Nasuh derken ne demek istediğimi bilirler. Ama söylemek istediğim şu, zamanımızın değerlerinden, büyüklerinden bir kardeşimiz. Minyatür deyince minyatür sanatını unutturulmayan, günümüze de gelmesini sağlayan bir kardeşimiz. Sadece Türkiye'de mi? Hayır. Dünyanın değişik yerlerinde Nusret abimizin eserleri var. Tabii ki ödülleri burada saymaya zamanımız yetmez. Birçok ödülleri var. Bugün Cumhurbaşkanlığı makamında da eserleri görülen bir kardeşimiz. Sonuç şu değerli kardeşlerimiz. Bir, biz iz bırakalım. Zamanı gelince o hatırlanır. İşte Nusret abimiz çocuklardan büyüklere kadar birçok kişinin yetişmesi sebep olan, en önemlisi benim hatıramda kalan, kendisini tanıdığım için biliyorum, gülümsemesi eksik olmayan, tebessümü eksik olmayan bir abimiz. Minyatür üstadı Nusret Çolpan. Hayatını inşallah sitemizde yazacağız. YouTube'da detaylı bilgiler vereceğiz. Allah rahmet etsin tüm sanatçılarımıza. Allah'a emanet olun. Fahri Sarrafoğlu.